Şimdi sana karbon elementinden başlayan ve seni sen yapan gerçek bir hikaye anlatacağım. Etrafına bak, canlı her şey, sen, ben, bir ağaç, bir kuş, hatta beynin aynı elementten yaratılmış durumda. Karbon. Toprağın altında karbon var. Yediğin her besinde karbon var. Nefes aldığında vücuduna giren havada karbon var. Ve bilim insanları dünyada var olmuş bir canlı cansız varlığın ne kadar eski olduğunu anlamak istediklerinde kendisine bakmazlar. Onun içerdiği karbon oranına bakarlar. Buna karbon yaşı denir. Ama şimdi dur. Eğer bir fosilin yaşı karbonuna bakılarak bulunuyorsa sen kaç yaşındasın ya da senin kaç günlük, kaç aylık, kaç yıllık olduğuna kim karar veriyor? Doğru olan kimliğinde yazan yaş mı, doğum günün mü yoksa hücrelerinin durumu mu? Hadi gel önce karbon elementinin hikayesinden başlayalım. Dünyada karbonun belirli bir dengesi var. Atmosferde, toprakta, okyanuslarda ve canlılarda. Bu denge binlerce yıldır neredeyse sabit. Ancak karbonun iki izotopu 12 ve 13 olan sabittir. Zamanla azalan tek karbon, karbon 14'tür. Değişken olan ve yaş hesaplamalarında kullanılan da 14 olandır. Yani %0,0000 yine 0 ve 9 0 sonra 1. İşte bu çok sıfırlı olan oran senin yaşını belirler. Atmosferdeki karbon bitkiler tarafından emilir. Bitkiler bu karbonu yapraklarına, köklerine, meyvelerine işler. Hayvanlar bitkileri yer, insanlar hem bitkileri hem hayvanları yer. Yani karbon dünyada sürekli dolaşır ama oranı değişmez. İşte bu yüzden bilim insanları bir canlının ne kadar süredir hayatta olduğunu karbon oranına bakarak anlayabilirler. Çünkü yaşayan bir organizma dünyadaki karbon oranıyla uyum içinde yaşar. Ancak yaşam durduğunda bu denge bozulur. Yaşarken karbon oranımız dünya ile aynıdır. Ölüm bu eşitliği bozar. Artık karbon girişi olmaz ve vücuttaki karbon doğal bir hızla azalmaya başlar. Bilim insanları işte bu azalma hızına bakar. Bu sayede bir kemiğin, bir fosilin binlerce yıl önce mi yoksa daha yakın bir zamanda mı yaşadığını anlayabilirler. Çünkü dünya değişse de karbonun bozunma hızı değişmez. Vücuduna giren karbon senin yaşadığını ve yaş aldığını gösterir. İşte sen şu yaşındasın denir. Takvim yaşı da buna bağlı olarak değişir. Demek ki insan tek bir yaşa sahip değil. Takvim yaşı var, karbon yaşı var ve çoğu kişinin fark etmediği ama hayatı belirleyen bir yaş daha var. Beyin yaşı. Karbon yaşı nedir? Karbon yaşı vücudunun ne kadar yıprandığını gösterir. Hücrelerin ne hızla yenileniyor, DNA ne kadar hasar almış, vücut ne kadar strese maruz kalmış. İki insan düşün. İkisi de 45 yaşında. Biri biyolojik olarak 33, diğeri 55 yaşında olabilir. Aynı yaş ama aynı beden değil. Ve şimdi işin en kritik kısmına geliyoruz. Beynin yaşı. Beyin bedenden bağımsız yaşlanabilir. Hatta çoğu zaman daha hızlı. Çünkü beyin zamanı değil, kullanımı sayar. Ne kadar öğreniyorsun, ne kadar merak ediyorsun, ne kadar bağlantı kuruyorsun. Beyin yaşlanınca karışmaz, yavaşlar. Peki takvim yaprakları düşerken beynimizin de yaşlanmasını sağlayan faktörler neler? Her gün aynı rutinde yaşamak, yeni bir şey öğrenmemek, sürekli ekrana maruz kalmak, aşırı dopamin uyarımı, uzun süreli stres. Beyin kullanılmayan bağlantıları kendi eliyle keser. Yani yaşlanma çoğu zaman bir çöküş değil, bir terk ediliştir. Belki de en büyük yanılgı şu, biz yaşlandığımızı sanıyoruz ama aslında yavaşlıyoruz. Beyin yavaşladığında düşünceler kalıplaşır, merak azalır, ben böyleyim cümlesi artar. Ama genç bir beyin esnektir, yeniliğe açıktır, zorlanmaktan korkmaz. İyi haber şu, takvim yaşını değiştiremezsin ama karbon yaşını ve beynin yaşını değiştirebilirsin.
Nasıl mı? Her gün beynine küçük bir meydan okuma ver. Rutini bilinçli olarak boz. Kolaydan kaçma. Biraz zorlan. Dopamini sürekli uyarma. Bazen sıkılmana izin ver. Çünkü sıkılmak beynin onarım modudur. Ve şunu unutma. Yaşlanmak bir kader değil, bir kullanım şeklidir. Beynini genç tutarsan bedenin seni takip eder.